Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bitcoin ile ilgili bir yayın paylaşmak istedim. Genelde düşüşlerde panikler oluyor. Dış mekandayım. Ara sıra da dış ses gelebilir sevgili dostlar. İlk olarak zaten siz de görüyorsunuz iki tane genişleyen formasyon ekranda. Bir tanesinin yönü aşağı doğru bakarken bir tanesi daha nizami bir açıyla bakıyor. Hedefi kırılımdan sonra %33 gitti, 66.500 yapar. Şimdi biz yukarıdaki bullish formasyonun içindeyiz. Bunun da %33 kırılımıyla birlikte 93-94 bin aralığına gidecek bir hedefi var. Tabii volatilite çok oluyor çünkü genişleyen bir formasyon. Mesela aşağıya ben örnek olsun diye çizdim. Bu daralan bir yapı sevgili dostlar. Daralan yapının başlarında volatilite çok olabilir ama dar yapıya yaklaştıkça volatil hareketler azalır. Çünkü hareket kabiliyetini kaybeder. Burada tam tersi, hareket kabiliyeti artıyor genişlediği için. Ama biz aşağı yönlü bakan bir megafon formasyonunun içinde olduğumuz için bu formasyon bullish bir formasyon. Volatilite korku yaratabilir ama şansımız bullish bir formasyonun içindeyiz. Eğer bu aşağı yönlü bakarak açılmayıp yukarı yönlü bakarak açılsaydı o zaman çok kötüydü arkadaşlar. O bearish bir yapı olurdu. Benim Bitcoin ile ilgili daha önce yaptığım paylaşımda aslında ne anlattıysam halen geçerli. Fakat izlemeyen, denk gelmeyen, beni takip etmeyip de bu yayına denk gelenler için tekrar etmekte fayda var. Megafon formasyonlarını anlattım. Şu an içinde bulunduğumuz formasyon yukarıda görmüş olduğunuz aşağı yönlü bakan megafon formasyonudur. Ve bu formasyon bullish bir formasyondur sevgili dostlar. Hemen altındaki ise yayının başında söylediğim gibi ne aşağı ne yukarı bakıyor. Düz bir açıyla bakarak genişlemiş. Hedefine ulaşmış. 66.500, %33 gider kırılımdan sonra. Şu anda içinde bulunduğumuz genişleyen yapının ise hedefi 93.000 94.000'dir. Bu formasyonun içinde bullish olduğuna dair emareler de var. Küçük tobo oluşumları var, görüyorsunuz. Aslında bu oluşumlar başka bir dev toboyu da hazırlıyor olabilir. Değil mi? Burada sağ omuzu yapıyor olabilir. Sarı banda kadar sarkar da oradan dönerse dev tobo oluşmuş olur buradan.
Sarı bandın hemen altındaki daha zayıf bir destek hattı olan mavi noktalı çizgiyle belirttiğim 56.552,82'ye kadar sarkarsa yine bir tobo oluşturmuş olur. Ama bu sefer biz buraya artık sağ omuz diyemeyiz. Yani bu dev tobonun sağ omuzu diyemeyiz. Burada bir sol omuz, burada bir baş, burada bir sağ omuz şeklinde bir oluşum evresine girebilir. Şu an belki de tobonun değil mi? Omzu oluşturmuş solda. Şimdi baş evresi ve sağ omuz belki de oluşacak. Çünkü çatıya çarptıktan sonra bir düşüş ve toparlama gösterebilir. Yani sarı bölge ve mavi bant. İkisinden birinden ben dönmesini bekliyorum. Özetle bu genişleyen yapının içinde bu formasyonun bullish olduğuna dair emareler mevcut sevgili dostlar. Karamsarlığa kapılmayın. Benim düşüncem Temmuz ortası veya sonunda güzel günler göreceğiz. İçinde bulunduğumuz durum geçici ve olması gereken bir türbülans. Öylece yukarıya sürmeyeceklerdi. Bir düzeltme gerekiyordu. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.